Herkese merhaba dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle her hafta sonu düzenli bir şekilde yaptığımız aracı kurumların bütün hafta boyunca vermiş olduğu öneri raporlarını beraberce gözden geçireceğiz. Aralarında endeks üzeri getiri olan fiyatını iki katına çıkarma ihtimali olan onların verdikleri hedef fiyatları üzerine söylüyorum. Hisselere odaklanacağız ve o hisselerin de teknik analizlerini beraberce inceleyeceğiz. Ancak videoya geçmeden önce bir beğeninizi, bir yorumunuzu, kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Gerçekten beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok önemli. Bu kanalın devamlılığı için çok önemli. Biliyorsunuz bu analizleri hem kendim için hem sizler için yapıyorum. Bir de yasal uyarımı yapayım. Burada paylaştıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildi. Tamamen kendi incelemelerimi sizlerle de paylaşıyorum. Tamamen rakamları, teknik verileri konuşuyoruz. Hiçbir şekilde spekülatif, manipülatif bir konu konuşmuyoruz burada. Hatırlatmalarımı yaptıktan sonra yine aracı kurumların bütün hafta boyunca vermiş olduğu öneri raporlarına geçelim istiyorum. Şimdi bu arada teknik analiz eğitimimle ilgili gene güzel yorumlar gelmiş. Hepinize teşekkür ediyorum. Eğitimi alan hem bana katıla destek olan hem de eğitimden memnun kalan dostlarımıza sekiz eğitimden sekiz videodan oluşuyor. İlk video herkese açık. İsterseniz ilk videoda diğer videolarda nelerden bahsedeceğim, nasıl bahsedeceğimi özetlediğim ilk video var. Onu izleyebilirsiniz izlemediyseniz. Ee, onun dışında diğer videolara katıla destek olan kişiler izlemeye devam edebiliyor. Bu bilgiyi de verdikten sonra hemen e, bakalım on bir ile on beşi arasında hangi hisse senetleri önerilmiş beraberce inceleyelim. Şimdi on birin ilk öneri iş yatırımdan şişe ile ilgili al olarak gelmiş. Alark'ta mesela nötr integral yatırımda Koton'la ilgili iş yatırım yine al diyor. Halk yatırım Vestel'le ilgili al demiş. Şok marketi tut demiş. Yataş'ı al. Şişeyi al, logoyu al ve Tekfen'i tut diyor. Şimdi İsmen'e geliyorum. Deniz Yatırım'ın vermiş olduğu bir al önerisi var. Gedik Yatırım'da şişenin vermiş olduğu endekse paralel getiri var. Biliyorsunuz şişe e, üzen bir e, hisse senedi oldu. Çok uzun zamandır yatırımcısını çok küfreden var biliyorum. Hele Twitter tarafında e, şişeye söylemedikleri kalmadı. Bir kısmı zaten bunu e, gözden çıkardı, sattı diye biliyorum. İnsanların artık ilgisi azaldıysa belki bir yerden bir şeyler olma ihtimali olabilir diyelim. Ama bugün buna bakmayacağız. Zaten çok da potansiyeli var diye konuşulmuyor ve benim şu anda takaslarımda da hani gözü çarpan bir şişe e, konusu yok. Zaten takaslarda hangi konu göze çarpıyorsa onunla ilgili ya yukarı ya aşağı bir işlem oluyor. Onu da zaten teknik analiz yardımıyla çözümlüyoruz ve kazançlarımızı elde etmeye devam ediyoruz. Bu arada katıl tarafında işlemlerimi paylaştığım kısımda realize oldum. Onu da katıldakilere e, topluluk tarafında bildirdim. Eğer e, görmediyseniz e, orada görebilirsiniz. Ve e, yine güzel bir kazanç elde ettik. Birazcık e, sancılı oldu çünkü ortam çok iyi değildi. Belirsizlikler, geri çekimler vardı ama e, biz kazanacağımızı biliyorduk zaten. Orada bir e, potansiyel olduğunu biliyorduk ve güzel de bir para kazandık. Az bir parayla çok bir para kazandık, öyle söyleyeyim.
Şimdi Deniz Yatırım'da tut dediği Şok Market, M T R ve Enka'yı da al diyor. Bakın Hektaş'ı sat diyor. E, Kontür'ü al diyor. Vestel'i tut. Kardemir'de ve Alark'ı al diyor. Şöyle biraz daha yukarıya gidelim. Gördüğünüz gibi Yapı Kredi Yatırım'ın, bakın bunların hepsi pazartesi gününden ünlü ile ilgili vermiş olduğu tut önerisi var. Kardemir D ile ilgili Gedik Yatırım'ın endeks üzeri getiri hedefi var. Bu e, göze çarpan bir şey ama Kardemir D'yi daha yeni inceledik zaten. Fonların tuttuğu hisselerden biriydi. Dünün videosuna bakacak olursanız o yüzden Kardemir D'ye bakmayacağım. Zaten potansiyeli olan bir şirket, bunu da konuşmuştuk. E, ama lütfen o videoyu izleyin Kardemir D ile ilgili bir işlem yapmak istiyorsanız. Çünkü teknik anlamda inceledik. Hani böyle potansiyeli var dediğimiz masal paraları alalım diye belli seviyeler gelmesini bekliyoruz. O seviyeleri de beraber teknik analizde inceliyoruz zaten bu kanalda. G D'ye al demiş Yapı Kredi Yatırım, Albaraka Türkiye al demiş. Gedik Yatırım'ın Enka ile ilgili endeks üzeri getirisi var. Ee, şöyle biraz yukarı çıkıyorum. Şeker Yatırım'ın şişe ile ilgili al önerisi. Türk Telekom, Kardemir'de, Turkcell yine al önerileri var. Bakın Bimaş, Pegasus, Empark ve Orge ile ilgili nötr önerileri gelmiş. Türk Hava Yolları'nı yine dört yüz fiyat hedefleriyle al deniliyor. Bakalım ne zaman gelecek bu dört yüzlere. Ben de açıkçası merak ediyorum. Bizi çok üzdü çünkü Türk Hava Yolları. B U N, Doğaç e, şirketlerinde tut demiş ama Doğaç'ta karlar düşük geldiği için aşağıya fiyat hedeflerinin revize edildiğini de biliyoruz zaten. Bakın Gedik, yat-, Gedik Yatırım'ın da zaten endeks altı getiri hedefi var Doğaç'la alakalı. Gedik Yatırım çoğunlukla kötümser davranıp eğer endeks üzeri getiri diyorsa biraz da soru işareti oluyor. Şimdi T R G Y O'nun e, bir al e, endeks üzeri e, öneri getirisi var. Bakalım T R G Y O'da bize bir potansiyel olur mu? yetmiş beş altmış altı ile Oyak Yatırım'dan gelmiş. Şimdi Doğaç Yatırım'la ilgili Şeker Yatırım'ın yine bir al önerisi var. Deniz Yatırım Salı günü tekrar öneriler vermeye başlamış. B O N ve Tezol'la ilgili al önerileri var. Burada yukarı doğru gidiyorum. Yine al önerileri geliyor karşımıza. Sizler de eğer düşündüğünüz elinizde olan hisseler varsa aralarında verdikleri hedef fiyatlarıyla birlikte bakabilirsiniz. Şöyle birazcık daha rahatlatayım sizi görüntü olarak. Ee, şimdi biraz daha yukarı geldiğimizde Zoren'de endekse paralel, Empark'ta endekse paralel, Halk Yatırımı yine T R G Y O'da e, al e, hedef fiyatı verdiği, bakın Kocaeli ile ilgili Gedik Yatırım'ın endeks üzeri hedef fiyatı verdiği, Orge ile ilgili e, Gedik Yatırım'ın yine endeks üzeri getiri hedef fiyatı verdiği, bakın ona da doksan dokuz kırk dokuz demiş. Bunları da not alalım. Bakalım bu hisselere de endeks üzeri getiriler severiz yani. Sahol ile ilgili Oyak Yatırım'ın endeks üzeri, Pegasus'la ilgili Info Yatırım'ın endeks üzeri getiri hedefleri, Oyak Yatırımı yine Albaraka Türk'le ilgili endeks üzeri getiri hedefi var. Burada gördüğünüz gibi Tofaş, Pegasus, Bimaş gibi hisselerde al öneri raporları var farklı kurumlardan gelen.
Biraz daha yukarı doğru çıkıyorum. Halk Bankası, Turkcell yine al demişler. Şöyle gördüğünüz gibi Türk Hava Yolları'nda yine al deyip dört yüz yirmi beş hedef fiyatları var. Mesela bir maçta yedi yüz otuzlar, Enka'da yetmiş beş T L'ler gibi. E, kabaca geçen haftanın hepsine baktık aslında. İsterseniz gelin biraz teknik tarafta hangi şirketlerde nasıl, nasıl potansiyeller var ona bakalım. Şimdi Pegasus'ta endeks üzeri getiri, e, hedefi vermişti hatırlıyorsanız. Pegasus'a baktığımda bir kanalı var gördüğünüz gibi haftalıkta bakıyoruz şu anda. Bu kanalda aslında kanalın orta bandında geziniyor fark ettiyseniz. Ve tekrar al, e, gelmiş. E, al, e, indikatörü gelmiş. Ancak günlükte baktığımda henüz bir al sinyali gelmiş gözükmüyor. Şöyle pivotlara da bakalım. Bakın gördüğünüz gibi aylık pivota doğru inmeye çalışıyor. Çeyreklik pivotun altına belki sarkabilir ama buralarda bir, e, talep bölgesi var. Buradan sekip yukarı doğru gidebilir. Eğer aşağı doğru bir geri çekim olsa gördüğünüz gibi kanalın alt bandına kadar gitme ihtimali var. E, şimdilik alımları o kadar kötü değil ama o yüzden hani ben açıkçası burada bir al sinyali görmesem, yani günlükte gördüğüm anda bu al sinyalini, e, büyük ihtimalle bir işleme girebilirim. Yine yatırım tavsiyesi değil. O zaman tabii ki katıldakilere haber veririm. Onun dışında bunları incelemek isteyenler de tabii ki eğer analiz videosunu da izlerlerse teknik analiz eğitim serisi videosunu, oradan benimle birlikte işlemlere girmekte daha da kolaylaşacak işleri. Onu da tekrar söyleyebilirim. Çünkü benim mentalitemi öğrenmiş olacaklar. Nasıl para kazandığımızı, paramıza para kattığımızı inşallah devam edeceğiz diye tekrar etmiş olayım. Kocaer vardı bir de. Kocaer'de yine endeks üzeri bir getiri, e, hedefi vardı. Şimdi Kocaer'e bir bakalım. Şöyle birkaç tane farklı şeyi, e, izleyelim. Şimdi gördüğünüz gibi Kocaer'de yine haftalıkta, e, bir bandımız varmış bizim bakın. Alışta defalarca dokunduğumuz, satışta da defalarca dokunduğumuz ve buradaki satış henüz ala gelmemiş. Günlük tarafa bakalım. Günlük tarafta da henüz, e, bir alımız yok. Bakın sattan sonra bir al gelmemiş. Hani ben açıkçası buralarda mesela R S I de şu an orta bantta. Pivotlara da bakalım. Aylık pivotta takılıyor. Ben burada bir alım, e, indikatörü görmeden veya herhangi takaslarımda çıkmadan Kocaer'le ilgili bir işlem açmaya çekinirim açıkçası. E, ona öneri fiyatı vermişler ama belki birazcık daha beklememiz gerekiyor olabilir. Ama dediğim gibi yarın olur, diğer gün olur, bir anda para girişi olur. Zaten tespit ediyoruz ve ona göre işlemlerimizi alıyoruz da diyebilirim. Şimdi T R G Y O'da vardı hatırlıyorsanız. T R G Y O'da da yetmiş beş altmış altı ile e, bir al önerisi vermişti. Şimdi T R G O'da gördüğünüz gibi yine bir yükselen kanalımız vardı. Kanalın altlarında bunlar geldiğinde yükselmişti. Satışlar geldiğinde geri çekilmeler olmuştu. Buralarda satamadıkları için diyebilirim. Şimdi zaten biz e, şu bölgelerde bakın ikili dip de yapmış burada. Altına da sarkmış, tekrar e, ana bölgeye de gelmiş. Ancak yine bir satış emaresi var. Şöyle günlük tarafa bakıyorum. Günlük tarafta da gördüğünüz gibi burada da iki mumda da satış gelmiş. Yani bunda e, bizi üzebilirler, öyle söyleyeyim. Bakın aylık ikinci direnç bölgesinden bir satış gelmiş. Maksimum bu çeyreklik birinci direnç bölgesine çıkartıp hani bu böyle orta banttan bir daha bir geri çekebilirler. R S I'da çünkü günlükte artık aşırı alım bölgesine geçmiş. Bana çok güven vermiyor açıkçası. Buralardan da endeks üzeri getiri deyince bir de ne kadar vermiş hedef fiyatı? yetmiş beş T L'ler vermiş. Yani yüzde elli oranında artmasını bekliyorlar kabaca diyelim. Bana çok güven vermedi. Ben, e, biraz daha bekleyebilirdim. Ama şunu da unutmayın. Bakın şurada da hemen göstermek istiyorum. Bakın şurada da bir ikili dip oluşumu var. Bunu da unutmayın. Bunu bir üçüncüye doğru getirir mi? Yani şöyle bir de böyle gelip bir de böyle gelip sonra mı gider yukarı? Onu göreceğiz tabii ki. Buradaki hareketleri, ama ben, e, indikatörlerim ala dönmediği takdirde, takasta da görmediğim takdirde çok da e, pozitif değilim. E, en azından kısa vadede. Tabii ki her an her şey değişebilir ki biliyorsunuz yakın zamanda biz, e, G O'ları çok konuştuk. G O'lar yükseldi. G O'lardan paralar kazandık gördüğünüz gibi. Güzel de kazandık. Bakın burada da kazandık. Satış geldiğinde sattık. Alım geldiğinde aldık. Gene kazandık. Şükürler olsun yine kazanıyoruz. Kazanmaya da devam ediyoruz. Şimdi burada bir de Orge varmış. Bir Orge'ye bakalım. Orge pek takip ettiğim şirketlerden bir tanesi değil açıkçası. Ama yine, e, bir bakalım istiyorum. Şöyle fazlalıkları bir gizleyelim. Hemen şöyle baktığımızda Orge şu anda aslında böyle büyük bir, e, bobin bölgesine yataya bağlamış diyebilirim. Yani şu bobinin şeyine bakar mısınız? Yani çok sağlam bir bobin bölgesi var kendisinin. Şimdi burada tekrar bir satış gelmiş fark ettiyseniz. Bakın alımların geldiği yerde yükselmiş. E, dibe geldiğinde alım gelmiş, gene yükselmiş. Burada bir satış gelmiş. Burada dikkatli olmak gerekebilir. Genellikle bu satış mumu geldikten sonra bakın satış mumu geliyor. Bir sonraki mum da yine bir, e, yokluyor. Oralarda bir boşaltma yapmaya çalışıyor. Oradan sonra patır kütür dökülüyor. Yine böyle bir şey olabilir. Olmayabilir. Günlük tarafa bakalım. Günlük tarafta ne durumdayız? Bakın burada gelmiş satış. E, şimdi buradan sonra, e, alım yapmanın çok, e, mantıklı olmadığını düşünüyorum. Yine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ben olsam çekilmeyi bekler, bir, e, alımın oluşmasını gözlemlerdim. Zaten bakın R S I'da da aşırı alım bölgesine doğru geçmiş.
Ee, benim bugünlük anlatacaklarım bunlardı. Çok fazla hisse senedi var. Büyük hisse senetlerine ara ara bakıyoruz zaten. Yarın e, haftayı açmadan önce öne çıkan hisse senetlerine bakacağız. En çok para girişi olan şirketlere de bakacağız. Orada büyük ihtimalle büyük şirketlere yine bakarız. Çünkü onlarda büyük para girişleri olmuş olabilir. Acaba hangi bist yüz şirketini aldılar ve henüz yükseltmediler? Hangilerinde potansiyel var? Onlara bakacağız. Trade imkanlarına hafta içi. O yüzden burada biraz daha e, small cap'e kaçan e, hisseleri inceleyelim dedim. Umarım faydalı olmuştur. Notlarınızı almayı unutmayın. İnceleme, analiz etmeye, para kazanmaya beraberce devam edeceğiz. Hepinize güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum.